Köpekler barınak yerine Ağrı Dağı eteğindeki bu karlı boş alana bırakıldı. Aç kalan ve kurtların saldırısına uğrayan köpekler bir bir telef olmaya başladı.
Yüzlerce köpek şu an şu gördüğünüz her tarafta köpek vardır.
Zehirli baklava davasında istenen ceza belli oldu. Zehirli baklavayla kayınpederini öldürmeye çalışmakla suçlanan damat tasarlayarak öldürmeye teşebbüs suçundan yargılanacak efendim. Damadın iki de suç ortağı var. Zehirli baklavadan 3 dilim yiyip ölümden dönen kayınpeder hala şaşkın. Babası, kocası tarafından öldürülmek istenen kadınsa ben zaten anlamıştım diyor.
Damadın tarafından baklava getirilmiş, zehirlenmiş sanıyorum.
Faber-Castell kalem.
Damadı baklavayla zehirledi, 4 gün yoğun bakımda kaldı. Zehirli baklava davasında sanıklar için istenen ceza belli oldu.
Bir de peçete gerek. Bir kare.
Antalya'da eşi evi terk edip baba evine dönen damat kayınpederine akıl almaz bir tuzak kurdu.
Şöyle. Alttakine göre azıcık küçük bir kare şöyle.
Baklavayı gerçekten çok sevdiğim için milattan önce 3 tane, 3 dilim de yedim, dengem bozuldu.
Daha önce de zaten bana meyve suyunun içinde vermişti aynı ilacı.
Sonra da
Kayınpeder Metin Kabakçı'nın evine sosyal hizmetlerden geldiğini söyleyen evli kadın iki kişi geldi.
ortaya bir şöyle dikdörtgen.
Yanlarında ikram olsun diye baklava getirmişlerdi. Kayınpeder baklavayı yedikten sonra fenalaştı. Çünkü baklavanın içinde zehir vardı.
Ondan sonraki süreci hatırlamıyorum. 4 gün sonra hastaneden kendim hemşireler tarafından uyandım, serumla, her taraftan koluma bağlı.
Şöyle.
Dedim ben neredeyim dedim. Dediler sen hastanedesin, sen hatırlamıyor musun dedim.
Düz, düz, düz.
Dedim ben bir şey hatırlamıyorum.
Olayın ardında damat olduğu ortaya çıktı.
Hop, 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 hop. Kare olacak bu şekilde.
Sosyal hizmetler görevlisi gibi eve gönderdiği iki kişi de arkadaşıydı.
Böyle yapıyoruz. Sonra hop, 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 hop,
Kızlarım yememiş, az ucundan almışlar.
Damat ve iki arkadaşı hakkında 26'şar yıldan 40'ar yıla kadar hapis sistemiyle dava açıldı.
hop, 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 hop. Şöyle
Tasarlayarak öldürmeye teşebbüs suçundan hazırlanan iddianame mahkemece kabul edildi.
yapacağız. Şuraya da öyle.
O an ben anladım zaten o eşimin yolladığını.
Şöyle.
Babam yemiş bulundu. O an biz üç kişiydik. Üçümüz de yiyebilirdik, ölebilirdik.
Evet.
Yani ben o şahsın cezasını çekmesini istiyorum.
Gördüğünüz gibi şöyle. Evet. O çizgilerden
İstanbul Küçükçekmece'de kuyumcu borçlarını ödeyebilmek için akıl almaz bir plan yaptı.
aşağı doğru. Şöyle.
40 bin lira karşılığında tuttuğu kiralık soyguncuya kendi dükkanındaki 700 bin liralık altını çaldırdı.
Hop hop hop.
Kamera görüntülerindeki sözde soygun anını izleyen polislerin dikkati kuyumcunun oyununu bozmaya yetti.
Şöyle.
Bıçak çekti, tehdit etti, altınları gasp etti.
Şu çizgilerden iki tane aşağı doğru.
Ancak meğer tüm bunlar kurgudan ibaretti.
Şu üçlerinden.
Kuyumcunun kiralık soygun oyununu polis ortaya çıkardı.
Yine devam ediyoruz.
Açıkçası hani şaşırdık yani, hani çarşı burası.
Hep öyle devam ediyoruz.
Sözde soygun 24 Aralık günü yaşanmıştı. İstanbul Küçükçekmece'deki bir kuyumcu dükkanına giren yüzü maskeli gaspçı kuyumcuyu bıçakla tehdit Dedi, altınları istedi.
Devam ettik. Yine öbür tarafına da öyle.
Kuyumcu tezgahın arkasına geçti. Gaspçının zorlamasıyla altınları çantaya doldurdu.
Soyguncu içeride vitrinde ne varsa boşalttı.
İki tarafı da aynı.
İşte vitrinin son halini görüyorsunuz. Tamı tamına 700 bin liralık emanet altını alıp kayıplara karıştı.
Evet, şöyle olacak.
Sabah işe geldiğimde polisler vardı. Komşular toplanmıştı.
Sonra şuradaki
Dediler ki işte soyulmuş. Ben de yanına gittim. Nasıl olduğunu işte abi dedi sabah birisi geldi işte karneye silah gibi bir şey de geldi poşetin içinde.
şu uçlarından şöyle düz bir çizgi.
Gasp ettiler hemen işte.
Öbür tarafa da öyle.
Soyulduk gene bu kadar ihbarda bulundu.
Kuyumcu polislere gaspa uğradığını ve bütün altınlarının çalındığını söyledi. Asayiş büro ekipleri kuyumcunun ifadesini aldıktan sonra kamera görüntülerinden soygun anını inceleyince bir gariplik sezdi.
Evet.
Ekipler soygun sırasında kuyumcunun para halinde olmadığını, oldukça rahat tavırlar sergilediğini fark etti.
Şöyle olacak. Sonra bakın burayı iyi izleyin. Hop.
İşte bu durumda kafalarında şüphe oluşmasını sağladı.
Düz çizgi. Sonra şöyle.
Kimliği tespit edilen soyguncu kısa sürede yakalandı. Sorgudaysa polisin tüm şüphelerini haklı çıkardı. Soygunu kuyumcuyla birlikte planladıklarını söyledi.
Sonra da şöyle altını kapatıyorsunuz.
Soygun için beni kiraladı. Bana bu iş karşılığında 40 bin lira vereceğini söyledi ama onu da vermedi.
Şöyle
Soyguncunun itirafları üzerine kuyumcu hemen gözaltına alındı.
hop
Çalınan 700 bin liralık altını eriterek borçlarını kapattığı tespit edildi.
hop
Anlaşmış diyorlar hırsızla birlikte.
hop.
Aslında kendisi iyi bir komşumuz.
Şöyle. Sonra da şu
Bunu yapacak bir insan da değildi.
Emniyetteki sorgusunun ardından adliyeye çıkarılan kuyumcu tutuklanarak cezaevine gönderildi.
kapattığımız yeri yine üçgenle yapıyoruz. 3 tane şu tarafa, 3 tane bu tarafa aynısından yapıyoruz.
Pandemi sonrası ödemelerin büyük çoğunluğunun kredi kartıyla yapılması nedeniyle restoranlardaki bahşiş miktarı düştü. Turizmciler de hem çalışanların hem de devletin kazanacağı bir formül geliştirerek kredi kartıyla bahşiş verilmesi için harekete geçti.
Genelde bahşiş veriyorum çalışanlara.
Evet.
Yüzü doğru olmasına dikkat ediyorum hani hakkaniyetli olsun diye.
Gördüğünüz gibi bu tarafa yaptık.
Siz bahşiş verir misiniz? Genelde
Olabilir yani verilir.
Şimdi şu tarafa da yapıyoruz.
Üzerimde bozuk para yok. Bahanesini bağlayan kalkıp giden oluyor.
Aynısını.
Müşteriler genelde verir istiyor ama çalışanlar dertli.
Bakın arkadaşlar, yine göstereyim nasıl yaptığımızı.
Bahşiş sistemi değişiyor.
Şu ateşin.
Ödemelerden dolayı artık çalışan kurye arkadaşlar müşterileri hiç görmüyorlar bile.
Bakın şöyle bir şey yapıyorsunuz. Sonra altını şöyle boyuyorsunuz.
Her türlü bahşişe biz kabulüz. Kredi kartıyla bahşiş verilebilmesi için Turizm, Restoran Yatırımcıları ve Gastronomi İşletmeleri Derneği harekete geçti.
Hop. Hop.
Sektörün %25'ini temsil eden derneğin hazırladığı çalışma Gelir İdaresi Başkanlığı ve Maliye Bakanlığı'na sunuldu.
Hop. Sonra altı doğru.
Çalışanlara göre bahşiş vermek istemeyen müşterilerin en büyük bahanesi üzerimizde nakit yok veya bozuğum kalmadı demeleri.
Sonra da hop hop. Şu yana da gördüğünüz gibi bir üçgen daha.
İşte bu durum tamamen ortadan kalkıyor çünkü artık Kredi kartıyla da bahşiş verilebilecek.
Bakın. Hop. Şöyle yapıyoruz.
Kredi kartıyla verilen bahşişleri de işletme sahipleri çalışanların hesabına aktaracak.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir şey.
Herkes genelde kredi kartıyla alışveriş yapıyor. Kredi kartıyla alışveriş yaptığı için bu da onlar için bir ek gelir olur.
Hop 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 altını boyuyoruz. Sonra hop.
Kredi kartıyla bahşiş sistemi devreye girince 1 milyondan fazla çalışan bundan faydalanacak.
Bakın. Şurayı tam yapıyoruz.
Aynı zamanda kayıt dışı da önlenecek.
Ama şurayı tam yapmıyoruz. Bakın görüyor musunuz?
Gelirini yükseltme adına iyi olur.
Sonra da hop.
Devlet açısından da daha iyi olacak yani. Çünkü vergi doğacak.
Yanında yanında.
Özellikle bu dönemde yani ihtiyaçları da var insanların.
Hep böyle yapıyorsunuz.
Faydası olur bence.
Ama 3 tane.
Uygulamayı çalışanlar da sıcak bakıyor.
Evet, 2 tane yaptım. Buraya 3 tane yaptım.
Ortalama sektörde 12-13 yıldır çalışıyorum.
Yani bir tane daha yapacağım.
Gelirinizi arttırır mı? Gelirimizi arttırır.
Daha iyi olur, daha kazançlı olur diye düşünüyorum.
Çünkü genelde çalışan kesimler, garson kesimi olsun, kombiler olsun, ya genelde bahşişle geçinen, ailesini bahşişle geçindiren insanlardır.
Şurada bu arada azıcık boşluk olacak.
Yani maaşlar yetmiyor.
Hop. Şurada azıcık boşluk olacak.
Kredi kartıyla bahşiş sistemi devreye girerse verilen bahşişin %5'i vergi olarak devlete aktarılacak.
Şöyle. Şöyle. Boşluk olacak şurada. Hop.
Geri kalan kısmı çalışanların hesabına yatacak.
Şöyle. Sonra hemen hop.
İnsanlar sık nakit kullanmıyor. Hele bu pandemi süreci boyunca zaten temassız işlem yapmaya özen gösteriyorlar.
Hop. Hop.
Bu sefer emekçi kardeşlerimiz mağdur oluyor.
Hop. Hop. Hop.
Sıkıntı içine giriyorlar. Bizim için sevindirici olur.
Hop. Hop.
İstanbul Beşiktaş'ta kaldırımları mesken tutan değnekçi yakayı ele verdi.
Hop. Arkadaşlar ben taşırdım yanlışlıkla. Siz bunu yapmayın.
Giydiği fosforlu yelek, kestiği park fişiyle kendisine yetkili otoparkçı süsü veren değnekçi denetimde kaldı.
Sakın. Hop. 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 Şöyle gidiyoruz bak.
Sivil trafik ekiplerinden para istedi.
Mesela şu oldu ya.
Hem de az buz para değil efendim. Kaldırım kenarına çekildiği araç için 100 lira talep.
Görüyor musunuz? Şöyle. Sonra şöyle, şöyle, şöyle.
Ne kadar?
Görüyor musunuz? Gide gide küçülüyor merdivenler.
100 lira mı?
Sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptık.
Fiş veriyor musun?
Kaldırımları haraca bağlamıştı. Polise işte böyle yakalandı.
Tamam.
Sivil trafik ekipleri hem pazarlık yaptı hem o anları kaydetti.
Sonra şuraya hop, hop. Evet.
Aracı çekerler mi bu?
Şuraya şöyle direğimizi yapıyoruz.
Yani sabaha kadar duracak da.
Polis İstanbul Beşiktaş'ta değnekçilere karşı denetimdeydi.
Hemen şöyle ip şöyle
Üzerinde yelek olan ve kendine otoparkçı görünümü veren kişinin yanına yaklaşan ekipler araçlarını park edeceklerini söylediler.
şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın.
Tamam, fişine baktım da.
Bundan 5 tane yapıyorsunuz.
Bastığın var ya. Ücret kartı mesela 100 lira aldın ya benden.
Şöyle de şöyle direkt yapıyorsunuz birincisinin arasına.
Değnekçi fiyatın fix olduğunu söyledi. Aracın sabaha kadar kalacağını duyduğundaysa tarifeyi arttırdı.
Sonra şöyle ip. Sonra
Polislerden 100 lira istedi.
hop.
Ne kadar istiyor?
Ne kadar? 100 lira mı?
Altı böyle aşağı yukarı gibi olacak.
Fiş veriyor musun?
Sonra ay yıldızımızı yapıyoruz içine.
Pazarlık uzun sürmedi. Polis gerçek kimliğini gösterdi ve değnekçiyi gözaltına alıp karakola götürdü.
Şöyle. Sonra da arkadaşlar
Zincir marketler, süpermarketler ve alışveriş merkezlerinin içindeki dev marketler mahalle bakkallarının kabusu.
bakın şöyle oldu, görüyorsunuz.
Market yüzünden iş yapamayan bakkalların çoğu iflas ediyor.
Sonra arkadaşlar
Onlar ayakta Yapabilmek için sigara ve ekmek teklifi mecliste bekliyor.
Hemen yapıyoruz.
Eğer düzenleme kabul edilirse sigara ve ekmek resmi marketlerde satılamayacak.
Şimdi peçeteyi arıyoruz. Görüyorsunuz. Yukarı hop, hızlıca A yaptık.
Verdik. Başka bir isteği.
Hızlı bir hızlı bir şöyle yaptık.
Ama o da kapandı diye biliyorum.
Sonra peçeteyi sildik.
Burada bakkal hiç bırakmadılar. Her şey market oldu.
Sayıları her geçen gün azalıyor.
Şöyle oldu. Gölgeli gölgeli.
Bakkalları ayakta tutmak, satış oranını artırmak için yeni uygulamalar gündemde.
Sonra her yerinin olması için olmayan yerlerin üstünden geçip bir daha yapıyorsunuz.
Ekmek ve sigarayı satamayacaklar. Bu ürünleri sadece bakkallar satacak.
Bence iyi fikir bakkallarda olması.
Evet. Gördüğünüz gibi üstünden geçtik.
Yani marketlerde de olunca iyi ama hani biraz da bakkal kazansın, esnaf kazansın.
Hızlıca sildik. Gölgeli oldu. Yine
Yanlış. Çünkü alışverişe geliyoruz.
böyle hızlıca yapıp siliyorsunuz.
Bir de ekmek almak için diğer yerlere mi dolaşacağız? Yasa kabul edilirse zincir marketlerde ekmek ve tütün ürünleri satılamayacak.
Evet.
Marketçilere göre ekmek konusunda bakkal esnafı desteklenmeli, ancak tütün ürünlerinde marketler büyük ciro kaybı yaşayabilir.
Atatürk yazıyorsunuz. İsterseniz yazmanıza gerek yok.
Temel bir ihtiyaç olduğu için aslına bakıldığında esnaf açısından bence marketlerde değil bakkallarda satılması daha uygun olur.
Atatürk'ün Anıtkabir'i olduğu için ben Atatürk diye yazacağım.
Rıfat Şancı 11 yıldır bakkal olarak çalışıyor. Şu anda bakkal esnafı zor durumda diyor.
Evet. Altta da şuradaki boşluğa da arkadaşlar
Eğer ekmekler zincir marketlerden alınır, bakkallara verilirse o zaman bizim için büyük bir kazanç olur diyor.
Anıtkabir. Aynı yaptığımız gibi.
Marketten alamadığı zaman buraya gelir. Buradan yanında 2-3 parça başka bir ürün aldığı zaman en azından işimizde bir yükselme olur.
Anıtkabir şuraya yapıyorsunuz.
Bakkal esnafı uygulama hayata geçerse yaralara merhem olacağını söylüyor.
Burada ben günde 50 tane ekmek fazla sattığım zaman ne yapar?
Hop hop.
30 lira yapar. Ben bu 30'u 30'la çarptığım zaman 9 lira.
A. Ay.
Bu ne olur? Bana bir 1000 lira bir ek gelir.
A. H.
En azından elektriğimin %50'sini karşılamış olur. Bu sadece ekmek için.
Oradan alacağı 3 tane ekmeğe gelir benden alır.
K.
Çok güzel olur.
1.
Keşke öyle bir şey yapsalar. Marketlerin gel sen ekmek satar mısın, tütün ürünü satar mısın konuşmanın doğru olmadığını düşünüyoruz.
Evet. Şöyle Anıt.
O işte bizim işimiz. Bu pandemi sürecinde de gördük.
Anıt
Bir iki hafta pazar günleri kapattılar.
Kabir diye yazıyorsunuz.
Kapatıldı daha doğrusu.
Ve bitiyor.
Bu kapamaların da piyasada bir denge oluşturduğunu gördük.
Arkadaşlar bu kadar kolay. Bakın. Şöyle Anıtkabir hızlıca.
Guinness rekortmeni 81 yaşındaki emekli SAT komandosu Namık Ekin daha önce hem 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden hem de Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden paraşütle atlamış.
Bakın. Şimdi şu olmamış mesela.
Elbette bunları valilikten aldığı izinle yapmıştı. Bir kez daha aynı atlayışı bu kez Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden denemek istedi fakat bu kez izin almamıştı.
Hemen üstünden geçip bir daha sildim. Şöyle.
Atlayışı polis engeline takıldı. Namık Ekin izin alıp atlayışını gerçekleştirdikten sonra 3 köprüden de atlayan tek kişi olacak.
Evet. Gördüğünüz gibi şöyle oluyor.
Türkiye'nin dünya rekortmeni ihtiyar delikanlısı 81 yaşındaki Namık Ekin'in yeni rekor denemesi polis engeline takıldı.
Abi sen burada mısın?
Rüzgar yok evet ama
Sağda yanaşacak yer var çıkınca.
Tamam.
Oradan geri yürüyeceğiz.
Bak şu beyaz
Daha önce 15 Temmuz ve Fatih Sultan Mehmet köprülerinden paraşütle atlayan Emekli Komandosu bu kez Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden atlayarak İstanbul'daki 3 köprüden de atlayan ilk kişi olma hedefindeydi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Şöyle bir şey oluyor işte ya. Dur.
Bu atlayışları en eski paraşütle yapan tek insan oluyorum herhalde.
Şöyle arkadaşlar bakın. İkili oluyor bakın. Şu direkleri fark ettiyseniz ve şunu fark ettiyseniz ikili.
Bir bizim handikapımız var. Benim paraşütüm 32 senelik.
Namık Tekin alçak irtifa atlayışı için kolları sıvadı.
Yıldız da yapamıyorsanız annenizden veya yani büyüklerinizden rica
Emekli SAT Komandosu bu atlayışıyla hem rekor kıracak hem de SMA hastalığına dikkat çekecekti.
Aksiyon günü geldi.
edebilirsiniz.
Biliyorsunuz SMA'lı hasta bebekler için bir proje gerçekleşti.
Arkadaşlar. Bay bay.